Her şeyin en doğrusunu Cenab-ı Allah bilir. Türkiye-İsrail savaşı böyle olacak. Bilindiği üzere Yahudiler ahir zamanda yok edileceklerdir. Bu da Osmanlı tokadı ile olacak. Yani İsrail'i Türkiye yok edecek. Yahudinin hesabı bu sefer tutmayacak. Bu savaşın tarihi 2050'yi bulabilecek. Olaylar ise şöyle gelişecek. 2030'dan sonra bir Çin-ABD savaşı yaşanacak. Çin bu savaşta ABD'yi mezara gömecek. Kendisi de hastanelik olacak. Bu savaşı da ABD'yi gözden çıkaran ve sermayelerini Çin'e taşıyan Yahudiler sermaye taşıma işi bittikten sonra çıkaracak. Çünkü onlar her zaman güç kimdeyse onun arkasına saklanır, işlerini onlara gördürürler. Bu dönem Çin'in en zayıf anı olacak. Keşke bu dönemde bütün dünya Çin'e karşı birleşse. Çin toparlandıktan sonra dünyanın süper gücü olma yolunda ilerleyecek. İsrail 100 yıl önce İngiltere'nin, 100 yıldır da ABD'nin arkasına saklanıp işlerini nasıl gördürdüyse bu sefer yeni kuklası Çin'in arkasına saklanıp işlerini yine ona gördürecek ve iyice gemi azıya alacak. Bütün dünya, başta da Avrupa, Çin korkusundan titreyecek. Dünyanın dengesi değişecek. Bu arada Türkiye'de acayip şeyler olacak. Türkiye büyük badireler atlatacak. Ekonomisi çok kötü duruma düşecek, belki iflas ettiğini açıklayacak. Ne kadar pislik varsa hepsi ortaya dökülecek. Bütün yolsuzluklar, hırsızlıkların bedeli çok ağır olacak ve faturayı bu millet ödeyecek. Ülke çok fakirleşecek. Belki yaşanacak büyük bir İstanbul depremi de bu durumu tetikleyecek. Türkiye tabiri caizse kuyunun dibini görecek. Milletin anasından emdiği süt burnundan gelecek. Söylenilen birçok şeyin de yalan olduğu ortaya çıkacak. Bu durum belki yıllarca devam edecek. Fakat yüzlerce yıl İslam'a hizmet etmiş bu millet bu kuyudan çıkmasını da bilecek. Yaşanılan bu belalar insanlara bir ders mahiyetinde olacak. Ülkede bir zihniyet devrimi yaşanacak. İnsanlar ben demeyi değil biz demeyi öğrenecek. Bu zihniyet devrimi sonrasında ülke yavaş yavaş toparlanmaya başlayacak, kendine gelecek. Teknolojik olarak ilerlemeye başlayacak. Silah sanayinde epey bir gelişecek. Kodlarını, yazılımlarını kendisinin yazdığı uzun menzilli füzeler yapacak. Bunları yaparken gizliliğe çok önem verilecek. Aselsan mühendis ölümlerinin tekrar yaşanmamasına dikkat edilecek. İsrail'den ve diğer birçok ülkeden üstün olunmadıktan sonra silah geliştirdik diye açıklama yani şov yapılmayacak. Ortaya çıktı mı bir kere çıkacak ve masaya yumruğunu vuracak. Dosta güven verecek, düşmana korku salacak. Peki İsrail ve Türkiye neden savaşacak ve nasıl karşı karşıya gelecek? İsrail'in Müslümanlara yaptığı zulümler haddi iyice aşacak. Bunun yanında bütün dünyaya yaptıkları kötülükler, dünyayı cehenneme çevirdikleri daha iyi anlaşılacak.
Gıdaların genlerinin oynanmasından tutun da çocuklara yapılan aşılara, film sektörüne, dünya nüfusunun 500 milyona düşürülmesi planlarına, silah satışlarına varıncaya kadar her alanda neler yaptıkları ortaya çıkacak. İsrail bütün casuslarını Türkiye'ye gönderecek. Silah sanayi projelerini mercek altına alacak. Mühendisleri ortadan kaldırmaya çalışacak. Fakat bu konuda eskisi kadar muvaffak olamayacak. Bu sefer yeni Amerika'sı Çin'i devreye sokacak. Çin'i Orta Doğu'ya davet edecek. Fakat Çin Türkiye'den çekindiği için her ne kadar çok istese de buna pek cesaret edemeyecek. Çin'in Türkiye'den çekinme sebebi ise bütün dünyadan kendisini seven, destekleyen ülkelerin fazla olması olacak. O, Türkiye'nin baskısıyla Doğu Türkistan'daki Çinlileri boşaltmakla meşgul olacak. Doğu Türkistan önce bağımsız bir devlet olacak, sonra da Türkiye ile birleşecek. Uygur Türkleri yeniden oraya hakim olacak. Fakat baktıklarında bir tek Uygur evi, kültürü, camisi, mezarı, hatta Uygur Türk'ü bulamayacaklar. Belki Çin dışındaki Uygurlar gidip yeni bir medeniyet başlatacak ama eninde sonunda bu gerçekleşecek. Araplar İsrail konusunda tarafsız kalacak. Türkiye'nin yanında görünür gibi olup aslında çoğu İsrail tarafında olacak. En azından yönetimleri. Rusya Türkiye'nin yanında yer alacak. Bunun sebebi Rusların çoğunun Müslüman olması olacak. Avrupa'nın da çoğu zaten Müslüman olacağı için oradan da bir sorun çıkmayacak. Türkiye füze savunma sistemleri ve ilginç değişik silahlar geliştirecek. Metehan'ın ıslıklı ok yaptığı ruh yeniden canlanacak. İsrail'in gönderdiği füzeler havada vurulacak. Türkiye de İsrail'e füzeler gönderecek. İsrail adeta füze yağmuruna tutulacak. Bunların çoğu havada vurulsa da bir kısmı etkili olacak. Türkiye İsrail'e çok sayıda casus gönderecek. İsrail'in silah envanteri çıkarılacak. Türkiye güçlendiği için ister istemez aralarında herhangi bir sebepten dolayı anlaşmazlıklar çıkacak ve iki ülke savaşa girecek. Savaşın çoğu füzelerle ve uçaklarla yapılacak. İsrail füze yağmurundan dolayı çok yıpranacak. Geriye iş oraya asker sokmaya bakacak. Belki bu askerlerin çoğu da robot askerler olacak. Türkiye önce Suriye'ye yerleşecek. Artık güçlü bir ülke olduğundan Suriye'deki rejim devrilip Sünni bir yönetim kurulacak. Suriye Türkiye'nin bir eyaleti gibi olacak, belki birleşecekler. Türkiye-İsrail savaşına en çok İsrail'in ikiz kardeşi olan İran üzülecek. Mırın kırın edecek ama elinden bir şey gelmeyecek. Artık Osmanlı'yı arkadan vurduğu günleri özlemle anacak. Güney Azerbaycan Türklerine yaptıklarının hesabını daha sonra o da verecek. Sevgili Peygamberimiz döneminde Medine'den kovulan Yahudiler İran'ın Kum şehrine gitmişlerdi. Ve bunlar planlar yapmaya, Şiiliğin temellerini atmaya başlamışlardı.
Türkiye, Suriye üzerinden İsrail'e girecek. İsrail savaşı kaybettiği için sokak savaşı pek olmayacak. Bunun sebebi de Yahudilerin çok korkak olmaları ve tarihten gelen savaştan kaçma özellikleridir. Fakat bu sefer kaçamayacaklar. Hatta ağaçlar bile gargat ağacı hariç arkamda Yahudi var diyecek. İsrail Yahudilerden temizlenecek. Orası da Türkiye'ye bağlanacak. Aslında birçok ülke Türkiye ile birleşmek isteyecek. Dünyada Yahudiler neredeyse tamamen yok edildiği için dünya bir kendine gelecek, huzur bulacak. Fitne fesat bir süre için iyice azalacak. İslam'ın güzelliği bütün dünya tarafından anlaşılacak. Türkiye dünyanın bir numaralı devleti olacak. Mazlumun yanında zalimin karşısında olduğunu dünya bir kez daha görecek. İslam ülkeleri Yahudi uşağı münafık yöneticilerden kurtulacak. Medine'ye yaptırılan kilise yıkılacak. Mekke'deki Kabe'ye yakın bütün büyük binalar, özellikle de o saat kulesi yıkılacak. Bundan sonra ise Çin kara kara düşünmeye başlayacak. Yeni videoda görüşmek üzere.